Ankaragücü'nün yeni wonderkidi Miraç Şimşek. 2007 doğumlu sol ayaklı sol kanat oyuncusu bu sene çıktığı her maça resmen damga vuruyor. Çıktığı 10 maçta 4 gol 1 asist yapan Miraç, dribling yapabilen, teknik kalitesiyle fark yaratan bir oyuncu. Kariyerine Ankaragücü altyapısında sol bek olarak devam ederken A takımda sol kanat rotasyonuna dahil edildi. Sol kanatta şans bulmasıyla birlikte hem skor katkısı yükseldi hem de oyuna defansif açıdan da katkı vermeye başladı. Miraç, oyun sıkıştığında sorumluluk almaktan kaçmayan, baskı altında doğru opsiyonu bularak pas vermeye çalışan bir profil. Dar alanda önemli işler yapabiliyor, çevikliğiyle fark yaratıyor. A takım ile şans bulmaya başladıktan sonra ceza sahası içine koşularını da arttırdığından arka direkte pozisyonları sonuçlandırabiliyor. Henüz fiziksel olarak en üst seviyede değil, güçlenerek devam etmesi için kesinlikle bireysel çalışmalarını aksatmaması gerekiyor. Büyük bir potansiyel barındırdığı da şu andan bile oldukça bariz. Vücut kütlesini arttırmaktansa kuvvet arttırıcı çalışmalar yaparak temas aldığında dağılmaması onun kariyerine büyük bir artı sağlayacaktır. Kuvvet en büyük gereklilik. Miraç da umuyorum ki bunun üzerine düşecektir. Bu tarz içerikler için bizi takip etmeyi unutmayın.